Bakın arkadaşlar, burada da anne kedi ve 3 tane yavrusu var. Gel. Diğerlerini göremedim ama çıkarlar şimdi. Diğerleri avlanmaya çıkmışlar. Bakın, kumru avlayacaklarmış. Görüyor musunuz? Kumruları avlayacaklarmış. Siz kumru mu avlayacaksınız? Tintinler gelin. Gel. Bunlar da geldi yemeğe. Bakın diğerleri de orada. Annesiyle beraber orada yemek yiyor diğeri. Bakın şunda göz enfeksiyonu var. Onu yakalayabilsem çok harika olur. Gözlerinde problem var arkadaşlar. Gözünde iltihap akıyor. Onu yakalamam gerekiyor. Arkadaşlar ilk hamlemiz başarısız oldu. Şimdi ikinciyi deneyeceğim. Bakın oraya gidiyor. Annesinin yanına gitti o. Onun gözünde problem var. Tamam. Yakaladım arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Gözünü. Tamamen iltihap akmış. Bakın tıslıyor şu an bana. Isıracak mısın beni? Bunun gözüne bir müdahale etmem gerekiyor arkadaşlar. Annesi bana çok tepki göstermedi. Tamam tamam boncuğum. Bakın iltihabı görüyor musunuz arkadaşlar? Kör olmak üzere gözü. Gözü kör olmak üzere. Bak buraya. Tamam. Diğeri hala orada yiyor arkadaşlar. Ben bunun gözüne müdahale edeyim, hemen bırakayım. Karnını doyursun. Arkadaşlar şimdi aldım iltihabını. Bakın gözü çıktı ortaya. Bir problem yokmuş. Zamanında aldık. Zamanlamamız çok iyi oldu. Gözü çıktı ortaya. Şu an buna bir damla damlatmamız yeterli. Kreme falan ihtiyacı yok arkadaşlar.
Bu son hali arkadaşlar. Gözü boncuk gibiymiş ya. Ben daha kötü bekliyordum ama iyi. Damla yeterli oldu. Şöyle bakın. Şimdi yerine bırakalım. Ben bunu düzenli damlasını damlatacağım. Ben ilk etapta <laughs> yakalayamadım ama ikinci hamlede rahatlıkla alabildik. Bu artık alıştı bana. Şu an videoda hemen oluyor bitiyor gibi ama yaklaşık yarım saatimi aldı. Islak pamukla sildim tamamen gözünü. Enfeksiyonu aldım. Gözün üst kısmını arkadaşlar. Şu kısmına bastırdığınız zaman iltihap çıkıyor dışarıya. Hadi gel gidelim. Hadi gel. Hadi annene git hadi. Hadi. Hadi annene git hadi. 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 İyi, annesi çok kızmadı bana arkadaşlar. Annesi çok da bana kızmadı. Tamam. Yemeği ileriye bırakalım. Diğeri yemedi çünkü. O da yesin. Gel kızım. Burada yerler bunu. Bakın diğerleri karnını doyurdu. Sadece bu yiyememişti. Geldi. Bakın anne kedi az önce bana öyle bir bakış attı ki sanki teşekkür edercesine. Gerçekten de bunlar bizi anlıyorlar arkadaşlar. Ben yavrusuna yakaladığımda kesinlikle bana kızmadı, tıslamadı bile. Yardımcı olmamı istemiş, yani anlamış gibi. Yardımcı olmak istediğimi anlamış gibi davrandı. Gözünü temizlediğimiz şu anda yemek yiyen. O tekrarlayacak arkadaşlar. Tekrar nüfus eder. Eğer ki düzenli bir şekilde damlasını damlatmazsam tekrar nüfus edecek. Bakın diğerinin de ayağında hafif bir aksama var. İncitmiş ayağını. Pıs pıs pıs. Gel kızım gel. Gel. Pıs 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 pıs. Tamam arkadaşlar. Güzel bebeklerimize lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayın.